Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şok. <laughs> Ben bir Galatasaraylı olarak böyle bir Galatasaray görmedim. Rezillik. Oynamasınlar bu oyunu. Dün yoktu Galatasaray sahada. Başka bir takım vardı.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok kötüydük. Galatasaraylı olarak çok üzgünüm yani. Takıma da çok kızgınım açıkçası. Yani on kişi kalmış bir rakibe karşı bu kadar rahat oynayıp son dakikayı bırakması çok üzdü yani. Hatta şampiyon olabilir miyiz diye korkmuyor değilim açıkçası yani.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Hayır, kesinlikle beklemiyordum. Yani ben iki üç atarız yine diye düşünüyordum. Ee, son hafta Konya maçında da çok tedirginim açıkçası. Yani son üç deplasman maçında da yenemedik biz Konya'yı geçen senelerde. Ee, yine de tedirginim ama yine de şampiyon olacağımızı düşünüyorum yani. Şansı bırakmayacağımızı düşünüyorum.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani e, bence çok e, saçma bir derbi oldu. Maçtan çok taraftarların kavga, e, oyuncuların kavgalarıyla insanlar ilgilendi yani. Avrupa'da bir futbol mesela hiç kavga olayı olmuyor yani. Bizimkiler doksan dakika neredeyse hiç oyun oynayamadılar yani.
Siz hangi takım tutuyordunuz?
Ben takım tutmuyorum.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz derbide?
Yani tabii ki herkesin beklediği sonuç Galatasaray'ın galibiyetiydi ama e, şu an bizde spor kumarla döndüğü için herkesin iddiayı Galatasaray'a bastığı kesin ama bunu vermediler tabii ki, Fenerbahçe maçı aldı.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Yendik işte.
Fenerbahçeliyiz.
Evet. Yani hakeme rağmen yendik. Beklenen oldu. Mutluyuz. Haftaya Konya maçını bekliyoruz. İnşallah onu da yendik mi? Şampiyonuz.
Sonuçları böyle mi bekliyordunuz?
Yok, daha farklı bekliyorduk ama bir sıfır olsun. Tamam, üç puan üç puandır.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla olan oldu. Yani Fenerbahçe aldı maçı. Biraz haksız aldı. E, yapacak hiçbir şey yok bu konuda. Başka diyecek bir şey de yok zaten.
Siz hangi takım tutuyorsunuz?
Ben takım tutmuyorum. Fenerbahçe güzel oynadı. Yani ona da kimse karşı şey yapamaz. Hakkıyla aldı.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Bekleniyordu. Fenerbahçe bu zamana kadar güzel geldi. E, Galatasaray da güzel geldi. İlk yarıda gol atsalardı Galatasaray çevirebilirdi ama ikinci yarıda attıkları için bu konuda hiçbir sorun çıkmaz yani. Bu kavga muhabbetleri falan da olmuş. Onlar da gereksiz.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Fenerbahçe iyi oynadı, kazandı. Güzel oynadı. Galatasaray'da pek iş, iş yoktu yani. Güzel oynayamadı, gününde değildi. Ee, Fenerbahçe kazandı hakkıyla. Gerçi ikisi de tutmuyorum ama iyi oynayan kazandı derim yani.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum. Galatasaray e, yılın en kötü futbolunu oynadı. Yani çok güzel oynayamadı. on kişiyle kalma, kalmasına rağmen Fenerbahçe yenildi yani. Fenerbahçe daha arzuluydu, istekliydi, yendi.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ortada geçen bir maç oldu ama Fenerbahçe'nin de hakkı vardı yani. Yani Galatasaray erken e, ben kendini şampiyon ilan etti. Az son maça bakıyorsun.
Siz hangi takım tutuyorsunuz? Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Vallahi böyle bir sonuç beklemiyordum. Ama Fenerbahçe'nin hakkıydı yani.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Oynandı bitti maç. Valla ben Galatasaraylıyım. Üzüldüm ama şampiyon Galatasaray.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum. Ama olsun. Daha böyle rekabet oldu. Maç son, şampiyonluk son şeye kaldı. Bakalım. Kısmet. E, Haftaya turlarız.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi hakkında
Yani Fenerbahçe hak etti. Galatasaray yani taraftarı mutsuz etti yani. Ben de Galatasaraylıyım, üzüldük yani.
böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum işin açıkçası. Yani Galatasaray'ın bu seyirciyle birlikte daha hırslı, daha heyecanlı, yani daha iyi bir skor alacağını tahmin ediyorduk. Ama işte futbol bu. Yani iyi olmadı, Galatasaray'a yakışmadı.